Evet, Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Kapitalizmin bize armağan olan bir gün. 365 günün sadece bir gününü kadınlara tahsis etmek ne kültürümüze ne de mensup olduğumuz İslam dinine sığmaz. Netice itibariyle hem Türk kültürü hem de İslam dini kadınlarımıza 365 günün 365 gününde de efendilik sağlıyor. Evin efendisi, toplumun efendisi olma hakkı veriyor. Kadınlarımız Türk kültürüne ve İslam'ın özüne dönerlerse orada kendilerine ayrılmış harika bir konum bulacaklar. Bugün kadına şiddetten bahsediliyorsa, kadının adı yok, adı yok deniliyorsa bu bizim eksikliğimizdir. Bunun en kısa sürede giderilmesi en büyük temennimdir. Herkese mutlu günler diliyorum.